Evet, herkese merhabalar. Deste seç olmayan bir açılım bu ama umarım enerjisine dahil olup e, uyumlanabilirsiniz. Şimdi bugün aklımızdaki kişilerin bize karşı anlık duygusu, düşüncesi ve eylem planı, sakladıkları ne, ne yapmak istiyor, ne derdi var, bunları öğreneceğiz. O zaman vakit kaybetmeden kartlarımı teker teker açayım. Şöyle biraz yakınlaşalım da. Öncelikle güncel duygusu neymiş onu öğreneceğiz. Bu videoya denk gelen kişilerin aklındaki kişiler. İzleyen arkadaşım, İzleyen kişiyle ilgili ne hissediyorsun? Kolektif bir bakım olduğunu unutmayın. Size uyan kısımları alın. Şu an güncel duygu durumu neymiş? Şu an izleyen kişiye karşı ne hissediyorsun? Kalbinde ona karşı bir duygu var mı? Bu nasıl bir duygu? Enerjin ne yönde? Bilinçaltı ne söylüyor ise en gerçek mesajlar bizimle olsun. Kalbin ne söylüyor? Ne arzuluyorsun? İzleyen arkadaşımın aklındaki kişi, isteyen arkadaşıma karşı hangi durumlar içerisindesin? Ne bilmemiz gerekiyor seninle ilgili? Bize ne söylemelisin?
Şöyle uzaklaşalım. Buraya da Rumi'den mesaj alacağım. Ee, aşk kartlarından mesaj alacağım. Ve bir de konuşturma kartı seçeceğim. Onu en son da alabilirim aslında sıra sıra. Böyle dizmeye gerek yok herhalde. Peki. Rumi'ye bu birliktelikle ilgili, bu videoya denk gelen kişinin aklındaki kişiyle ilgili ne bilmemiz gerekiyor? En doğru bilgileri almaya niyet ediyorum. Ay kartı döndü, direkt attı. Bu karamsarlığı, içsel sıkıntıları, yanılsamaları, şüpheleri, kuruntuları temsil eder. Şu anki enerjisi e, bu şekilde aklınızdaki kişinin. Döndüğü için geri koyacağım ama geldiyse bir mesajı vardır muhakkak diye yorumladım kartı. <coughs> Bir tane alacaktım bu arada. Sonra dedim ki üçer üçer başladık. Üç üç devam edelim. Bu da attı. Takip etme kartı çıktı. Şu anda aklınızdaki kişiler sizleri çok merak ediyorlar. E, sizi izliyorlar ama e, çok fazla da böyle şüpheye düştüğü, yanılsamalar içerisinde olduğu bir durum sezinledim. Ay kartını da atması, bunun da gelmesi bir tesadüf değil. O yüzden size çok merak ediyor ama kafasında kuruyor gibi yani. Neredesiniz, ne yapıyorsunuz, bir ilişkiniz var mı ya da işte biri sizden hoşlanacak mı, hoşlanıyor mu, bir gönderme var mı, yok mu? Böyle bir enerji verdi. Peki başka ne tür enerjiler var ikiniz arasında? Ne bilmemiz gerekiyor?
Evet, son olarak ne söylemek isterdi şu anda bu videoyu denk gelen kişinin aklındaki kişi, izleyen arkadaşım ne söylemek isterdin? Karşında olsaydı ona ne dile getirirdin? En doğru enerjiler bizimle olsun. Tamamdır. O zaman hazırsak güncel enerji durumuyla başladık. Evet. Şu an eril enerji boşlukta hissediyor. Yeni bir başlangıç yapmak istiyor. Ama e, ilk baş aldığım enerji benim onu güvende hissettirmem gerekiyor. Bak, çünkü sen güven arayışı içerisindesin. Ama ben şu anda o konforu sağlayabilecek durumda değilim. Yani sen güvende hissettirilmeden benimle birlikte olamazsın. Yeterli güveni sana veremezsem biz akışta sürüklenir gideriz. Böyle bir enerjisi çıktı. Böyle kendisini düşünmeden bir şeylerin, olayların içerisine atma enerjisi. Yani ben akışına bıraktım, saldım. Evet, yeni baştan, sil baştan bir sayfa açmak istiyor muyum? İstiyorum. Ama bunu sanki böyle bir anlık hani budala cesaretiyle, e, aklı beş karış hava, havada gibi bir moduyla kendisini salmak isteyen bir enerjide olduğundan bahsediyor. Peki. Evet, kalbim çok kırıldı diyor, incindim diyor. Şu durumlardan ötürü incinmiş. Ben seni gerçekten seviyorum. Seninle bir aile olmayı, aileyseniz işte bir arada olmayı e, arzularken, isterken bizi ciddi bir ilişki, ilerisinin gele, gelebileceği bir ilişki ihtimalini düşünürken, bunu arzularken ve seni severken senin bazı kafanda şüphelerin olduğunu, kuşkuların olduğunu benimle ilgili e, hissediyorum ve bu durum benim kalbimi çok kırıyor. Eğer bakın e, üçüncü kişiler olmuş da olabilir. Yani burada daha hepsini açmadık. Ama şu anki enerji bu. Yani benden şüphelenmem beni çok üzüyor, çok yıpratıyor diyor. Ben seninle bir arada olmak istiyorum. Her şeyi sıfırdan başlamak istiyorum diyor.
Bakın aşıklar da çıktı ve özgürleşme. Şimdi burada dedim ya, kendisini akıntıya bırakma durumu. İşte özgürleşmek anlamını taşıyor. E, diyor ki ben asıl özgürlüğün seninle olduğunu, senin yanında olduğunu, senin yanında mutlu olabildiğimi, huzurlu olabildiğimi fark ettim. E, ve şu anda bu duyguyu hissetmek istiyorum tekrardan. Yani bir arada olarak, seninle birleşerek, seninle bir yuva kurarak. Çünkü sana karşı duygularım genel geçer değil. Seni gerçekten ciddi anlamda hem tutkusal hem kalpsel seviyorum. Ve evet, zıt kutuplarda olabiliriz, zıt kişiliklerimiz olabilir ama bunlar engel değil. Bunlar bizi birbirimizden itecek olan şeyler değil. Aksine daha çok birbirimize getirecek şeyler diyor. Yani sanki biz bir elmanın yarısıyız. Hani birbirimize benzemesek de birbirimizin bütünüyüz aslında diyor. Ve siz şu anda bu kişiye karşı çok büyük bir sabır e, çalıştırıyorsunuz. Toprak dişi enerjisiyle sabır geldi. Yani evet, e, iki taraf da çok yorgun hissediyor ve iki taraf da birleşmek istiyor. Burada kutlamalar, e, eğlenceli bir ortam. Aslında bu eğlenceli ortam dediğim sizin birleştiğiniz zaman hissettiğiniz o kahkahalarla gülmek, coş, coşku duymak anlamına geliyor. Yani gerçekten mutlu olacağınız, sabrınızın sonunda kahkahalarla güle, güleceğiniz bir süreç sizi bekliyor. Yani kalben bu kişi size bunu yaşatmak istiyor. Evet, şu an çok yorgun hissediyorum. Belki ayakta bile uyuyorum. Ama e, senin benim için sabrettiğin farkındayım. Ve sabrın karşılığı olarak da güzel bir sürece atılmak isterim diyor. Aslında duygular da burada amacını net bir şekilde belli etti zaten. Evet dedi, seviyorum, birlikte olmak istiyorum ve e, risk alacağım. Bakın risk almak çıktı ve daha öncesinde alamadığı bir risk varsa e, çok fazla belki düşünerek geri plana çekildi. Ya da işte e, yanlış anlaşılmalar yaşadınız. Çünkü sizde sürekli bir kuşku şüphe. Yani senin e, ikiniz de birbirinize kuşkuyla yaklaştığınız olaylar var. Ama nedense ben bu kartı değnek kraliçesi de çıktığı için e, sizlerde daha çok olduğunu görüyorum ve belirli bir vakitte aslında bu durumla alakalı bazı gelişmeler var. Yani haberler olabilir. Nasıl haberler? E, bu şüphelerinizi giderecek bir hamle olabilir.
Bakın siz e, tutkularınızın şu hamleyi şu şekilde yorumluyorum. Sen bağımsızlaştığın ve tutkularının peşinden gittiğin şekilde davranırsan, davranmaya devam edersen belirli bir vakitte gerçekten e, bir iyileşme sürecine gireceksin. Çünkü karşı taraf bakacak o kadar hani özgürleşmişsin, kendine gelmişsin, fedakarlık yapması gerektiğinin farkına varacak. Çünkü ben risk almazsam e, sen zaten çoktan kendi ayaklarının üstündesin, yani bana ihtiyacın yok ki diyor. Yani ben e, seni hayatımda tutmaya çabalamam gerekiyor. Bu kafaya erişmiş. Evet, bir öfkesi var mı? Bu durumla alakalı var. Bir rekabet tutkusu var aslında. Hani başkaları tarafından beğenilmeniz, aura alanınızın yükselmesi, kendinize bakmanız, e, daha önce belki yapmayı aksattığınız şeylere devam etmeniz. Ya bunlarla alakalı e, gelişmeleriniz var ve bu kişi diyor ki ben evet hızlı bir şekilde reaksiyon göstermek zorundayım. Çünkü göstermezsem bu kişi benden gidebilir. Yani bu kişi başkası yeşil ışık yakar da aklı karışırsa e, olmaz diyor yani. Ben çok öfkelenirim bu duruma ve e, gerekirse savaşta her yol mübah deyip böyle olaya müdahil olur, istediğimi alırım diyor. Yani eninde sonunda ben seni alırım kafasında gidiyor. Peki gelecek enerjilerinde neler var? Şimdi değneklerin dokuzlusu geldi. Bu biraz savaş alanını e, korumaya almak gibi. Hindistan'ı rüyalarında görmek için fil gibi olmak gerekir. Yani diyor ki ben evet bu savaşa çetin bir şekilde gitmeliyim. Gitmem de gerekiyor. Rumi'nin mesajı da diyor ki evet bu savaşa girmeye hazır gibi görünüyorsun ama biraz daha aslında e, içsel olarak kapanma duygun var. Yani e, bu savaşa hazırlıklı hissetmiyorsun aslında. Bir anda fevrice gitme. Bir anda e, olaylara müdahil olma. Belki yeterli kadar e, kendine güveniyorsun ama yeterli kadar güvenecek bir alanın yok şu anda. Rumi'nin mesajı budur. Ama burada bu kişiyle herkese her şeyi arkada bırakıp e, kalpteki kişiyle e, gitme kararı alma. Birlikte alacağınız bir karar. Burada zaten ikilemlerin son bulması, bazı uzlaşmaların, konuşmaların yapıldığı anlamına geliyor. Ve sorunlar artık geride kalacak diyor gelecek enerjisinde. En son ne söylemek ister diye alacağım. O yüzden o kartlar e, şurada kalsın. Kılıçların beşlisi. En fedakar olanı bıçaklayan kendini bıçaklıyorsun. Kılıç şövalyesi vardı ya, bu konularla alakalı sinir öfkesi, bazı çatışmaları, bazı sivri sözleri olduysa eğer e, bu durumla alakalı Rumi'nin bir mesajı. Sen fedakar olanı bıçakladın, şimdi fedakarlık yapma sırası sende diyor aslında. Yaparsan eğer evet bu kişiyle birlikteliğiniz e, olur. Ama Yapmaz. Bu şekilde devam edersen, öfke kusmaya devam edersen, sesini yükseltmeye devam edersen o zaman da bu kişi zaten kendi yolunda. Yani siz kendi yolunuzdasınız zaten. Bu kişi sizin için savaşmak zorunda. Bu kendisi söylüyor bunu. Ama gerçek olan da bu yani. Yoğun tutku dolu aşk, cinsellik, karşılıklı güçlü duygular, uyumlu bir ilişki çok güzel verdi. Evet, bu kişiyle e, uyumu yakaladığınız, dengeyi yakaladığınız güzel bir e, ilişki formuna dönen bir durum gerçekleşecek aranızda diyor. Yani bu yolun sonunda ne var diyorsan evet, bu yolun sonunda uyumlu bir ilişki gösteriyor. <laughs> Kartları ters çevirdiğim için direkt direkt şunu da diyemi-, e, diyemiyorum. <laughs> Bazen konuşmayı gerçekten e, unutuyorum ya. Uzun süre konuşmadığım için mi? Kılıçların ikilisi. Asıl saflığına ulaştığında Musa ve Firavun huzura erer. Evet, burada Rumi'nin mesajı aslında bu çatışmaların, bu e, gerginliğin, bu rekabetin, bu hırsın asıl sebebi saflığa ulaşmak, öze ulaşmak. Yani e, maneviyatını uyandırmak anlamına gelir. Ve bazen e, bunu yapmak için uzaklaşman gerekebilir. Bunu yapman için kendi alanında dönmeye, dönmeye ihtiyaç gerekebilir. Burada e, ikilem veriyor. Hala ikilem halinde olan birinden bahsediyor ama e, bizim asıl almamız gereken mesaj aslında burada bir yanan ateş var ve e, bu ateş yandıkça asıl gerçek ortaya çıkıyor. Yani asıl ne hissettiği e, ve ne olması gerektiği ortaya çıkıyor. Yani karşınızdaki kişi şu anki enerjide sizi ne kadar sevdiğini o ateş içerisinde yanarak fark etmiş. Çok çok güzel geldi. Söz, nişan, düğün. Hayatta yeni bir dönemin başlangıcı diyor. Söz, nişan, düğün. Kupa onlusu burada çıktı. Ne dedi? Ben seninle aynı çatı altında kalmak istiyorum. Kupa üçlüsü çıktı. Söz, nişan, düğün. Bir eğlence ortamı, bir katılım. Ee, biz sözleniyoruz, nişanlanıyoruz e, ya da düğünümüz var diyeceğiniz bir evre. İşte sözlüsünüzdür, nişan yaparsınız. E, nişanlısınızdır, düğün yaparsınız. E, ilişkiniz hiç yoktur. E, sö- direkt evlenebilirsiniz, işte söz yapabilirsiniz. Yani böyle bir enerji de var açıkçası ve çok güçlü, yoğun bir şekilde geldi. E, çoğunuz için en azından kalpteki kişi, akıldaki kişi e, bu durumlar içerisinde bulunmak istiyor. Çok çok güzel geldi. Peki.
Peki ne söylemek isterdi diye alalım. Hemen bakalım ne söylemek istiyor. Çok samimi ilişkilerin bir noktada son bulacağını düşünüyorum. Bu yüzden vıcık vıcık sevgi gösterilerine itibar etmiyorum. Aramızda saygıyla ve zamanla demlenmeli duygular. Burada Rumi ne diyordu? Asıl saflığına ulaştığında Musa Firavun'un huzura erer. Musa ve Firavun huzura erer. Yani evet, burada huzura ermemiz için bizim zamanla, saygıyla, o saygıyı kazanana kadar aramızda. Yani bu çatışmaya girmeden, bu çatışmayı yaşamadan e, zamanla demlenmeliydi, zamanla hallolmalıydı bir şeyler diyor. Bunu söylemek istermiş size. Enerjin o kadar güzel ki birlikte vakit geçirmek şu süreçte egomu inanılmaz yükseltti. Kendimi iyi hissettim. Ben de hayattan bir şeyler çalmak istedim. Bunu fırsat bildim. Seni ve durumu kullandım. Fakat birine kendimi yeniden adayabilecek, güvenecek ve bağlanıp köklenecek düzeyde hazır değilim. Peki ben ne demiştim bu açılımda? E, Rumi'nin mesajı neydi? Sen aslında o kadar da hazır değilsin. Şu an sen e, gitmek istiyorsun. Şu an sen bir şeyler üstlenmek istiyorsun ama ahmak kartı geldi. Bakın ahmak kartı düşünmeden dalmak. E, bir şeyleri böyle e, sıfıra çekerken aynı zamanda e, böyle nasıl desem yani atacağı adımı risk alarak yapar. Evet ama bunu düşünmeden, hazır olmadan yapacağı bir süreç olabilir. Yani burada değneklerin dokuzlusunda savaş alanına biraz daha e, geri planda olan bir kişi vardı. Ve sen bu haldeyken aslında yeteri kadar donanıma sahip değilken kılıç şövalyesi ben savaşıyorum, savaşta her yol mübah deyip gidersen üstüne ne olur? Yani ne olur? Hiçbir şey olamaz. Çünkü şartlar hazır değil. Şu anda şartlarınız iyi değil. Ve bu kişiyle bu yüzden çatışmalar yaşamışsınız. Bakın kendisi de itiraf ediyor. Ben ego içerisine düştüm. Ben evet bu durumu fırsat bildim ve bu içimdeki hırsa engel olamadım. Ve yandı, üzüldü, kırıldı. Yani kendi kendine aslında fedakar, fedakarlık yapan kişiyi bıçaklarken kendi kendini bıçaklamış oldu. Bunu fark etti zaten. Ve bunun için beni anla ve beklenti içinde olma. Yani e, bu beklenti zaten sizin o beklentiyi kesmenize sinirleniyor. Ama e, Şu an için bunu söylemiyor. Bakın bekle, şu an beklentiye girme demiyor. Ama yakın bir geçmiş içerisinde, yani evet beklenti içinde olmamanı istedim benden anlamına geliyor. Anladınız mı? Ben o süreçte evet çok inanılmaz kendimi iyi hissettim. Fev-, fevkaladenin fevkinde hissettim. Sen de beni çok iyi hissettirdin. Ve bu durumu kullanmış oldum diyor. Yani aslında asıl problem bu kişinin birine kendisini yeniden adayabilmek adına güvenmek, bağ kurmak, köklenmek. Bu konularda hazır olmadığı için bu kişiyle çatışmalar yaşamışsınız. Ve bu kişi de bunu şu anda dile getiriyor. Seninle iletişime geçebilmek için nedenler arıyorum dedi. Evet, sizinle iletişime geçmek istiyor. Sizinle iletişimi asla kopartmak e, gibi bir niyeti olmamış hiçbir zaman. Ve hep nedenler arama enerjisindeyim. Hep e, nasıl geçebilirim, nasıl bir iletişim kur, kurarsam e, bu ilişkimize iyi gelir. Aslında bunun arayışı, bunun hissiyatı içerisinde. Peki, son olarak diyeceğim ki ne zaman adım atacaksın, ne zaman gerçek hamleni göreceğiz. Bu plan, proje nedir? Biz neyi bilme, bilmemiz gerekiyor? Gerçekten bu hamleyi yapacak mısın? Yoksa duygularda, hissiyatlarda mı kalacak? Yani evet, burada gördük zaten e, olacak olan şeyi. Ama yine de vade almak istiyorum. Zaman bilirsin. En azından bir fikir oluşsun aklımızda. Çok mu bekleyeceğiz? Az mı bekleyeceğiz? Kupa Kraliçesi, İmparatoriçe, Tılsım Kraliçesi. Bakın arkadaşlar, burada üç enerji ve üç enerji de kadın enerjisi. E, bu değil başka kadına, yanlış anlamayın. Burada sizin enerji alanınızdan bahsediyor sürekli. Yani e, Değnek Kraliçesi de, onda da söylemiştim zaten. Siz beklenti içinde olmadıkça, dediği gibi beklenti içinde olma diyordu. Kendinize yöneldikçe, kendiniz içindeki merhameti, şefkati kendinize yükledikçe aslında e, bu kişi de bir şeyler uyandıracak. Ve hayatında sizi isteyecek, hayatını yüksek mertebeye koyacak. Bakın birli vakit verdi. Yani e, ayın birli tarihleri, bir hafta, bir ay, en geç bir ay içerisinde bu kişiyle yeni bir sürece atılıyorsunuz.
Çoğu kişi için e, ortak enerjilerde baktığımızda bilin ve uyanları alın dedim. Çoğu kişi için birli vakitlerde, çok yakın enerjilerde aslında bu kişiyle birleşim, kavuşum, e, duygusal doyumu zirvesiyle yaşayacağınız ve mutlu olacağınız e, güzel bir evre sizi bekliyor. Evet, gerçekten gerçekleştirecek mi bu kişi? Gerçekleştirecek. Altın tepside e, hak ettiklerinizi size sunmaya geliyor. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Umarım açılımdan memnun kalmışsınızdır. Lütfen yorumlarınızı da esirgemeyin.